Kamera çalışmıyor demiştim. Bugün itibariyle buradaki aynaları sökeceğim. Bu aynalardan sonra da bu kardanları söküp şuradaki çakmaklık gözüne bakacağım arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz herhalde şu anda. Şöyle biraz daha aşağı indirirsem. Evet, burada bir çakmaklık gözüm var arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bu çakmaklık gözünün içeriden somunlu olduğu için dışarıdan müdahale edemiyorum. Onun için bu önlü arkalı buraları sökmem lazım ki çakmaklık gözünün fişlerini kontrol edebileyim. Oraya elektrik geliyor mu gelmiyor mu onlara bakacağım inşallah. Evet arkadaşlar. Önce bunları sökeyim, ondan sonra beraber olacağız. Evet arkadaşlar. Burayı da söktüm. Şimdi bunu böyle geriye almak kaldı. Bunu geriye alabilmem için de ya da geri almayayım. Şöyle şu şekilde de yapsam altını göreceğim. Buranın fişleri sağlamda arkadaşlar. Şuradaki anahtara gelen ya da buraya gelen de elektrik var mı yok mu? Önce ona bakmam lazım. Evet, şimdi kontrollerimi yaptıktan sonra yine beraber olacağız. Arkadaşlar, voltajı ölçtüğümde böyle bir e, anormallikle karşılaştım. Demek ki buraya gelen şu kablolarda bir sıkıntı var demektir arkadaşlar. Anahtarını da açıyorum. Anahtarı da kapatıyorum. Normalde buraya on iki volt gelmesi gerekirken böyle yürüyüp duruyor arkadaşlar. Şimdi buna bakacağım. İnşallah bu arızayı da tespit etmeye çalışacağım. Arkadaşlar, buraya gelen elektrik anormal. Herhalde buraya voltaj gelmiyor. Bunun için de tekrar koltuğu söküp koltuğun içerisinden müdahale edeceğim arkadaşlar. Evet. Görüşeceğiz. Değerli dostlar, koltuğu açtım. Aküye bağlı olan eksi ve artı uçlarını kısa devre ayarında efendim ölçü aletimle ölçtüğümde diyot ayarında artı kablosuna ceryan gelmediğini, yani artı kablosunda kopuk olduğunu fark ettim. Şimdi onun müdahalesini yapacağım. Tekrar sizlerle beraber olacağım.
Değerli arkadaşlar, kablolarım sağlam. Arıza anahtardan çıktı. Anahtarı kısa devre konumunda ölçtüğümde anahtarın çalışmadığını fark ettim. Şimdi bu anahtarın şu bölümünü açacağım. İçine müdahale edebilirsem müdahale edip tamirini yapacağım. Şayet tamirim mümkün değilse de bir yenisiyle değiştireceğim arkadaşlar. Videomda kalın, izlemeye devam edin. Anahtarımın içini açtım arkadaşlar. Şimdi şu içindeki şu sarı var ya, devreye sokan parça biraz oksitlenmiş. Bir de arkadaşlar bunu biraz aşağıya doğru bükersem bu anahtarın yeniden çalışacağını ümit ediyorum. İnşallah başarırım. Başaracağıma da inanıyorum. Oksitleşen bölümleri kazıdım. Şimdi arkadaşlar şunun ucunu biraz şöyle içe doğru bükeceğim ki anahtar açıldığı zaman da yerine e, temas etsin. Şimdi anahtarı toplayıp deneyeceğim arkadaşlar. Değerli takipçilerim, anahtarımı kurtardım. Nasıl kurtardım? Bakınız. Şuraya bir tane toplu iğne yaptım. Şimdi bunu keseceğim fazlasını. Bir toplu iğne de bu tarafa yaptım arkadaşlar. Bakınız. Bunun da yine fazlasını keseceğim. Hatta bu kopacak mı diye düşündüm ama yok, kopmadı. Arkadaşlar bakın, şimdi kapatıyorum. Kapattım ve buzzer'la ölçüyorum. Herhangi bir şey yok. Kapalı çünkü. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar ölçüyorum. Bakınız. Sesi duyuyorsunuz. Bunu iyice bastırmak gerekiyor tabi. Bazen kesme yapıyor arkadaşlar. Niye yapıyor? Ama yok, şeydenmiş. Temassızlıktanmış. Kapattım. Açtım. Tam sağlıklı bir şey olmadı ama en azından hiç yoktan çalışıyor gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle bakayım bir daha. Hemen iyi bastırınca çalışıyor arkadaşlar. Ben demek ki buzzer proplarımı iyi bastırmadığımdan dolayı kaynaklanmış. Bakınız. Devamlı ötüyor. Hemen bunun şimdi fazlalıklarını keseceğim ve yerine montajını yapacağım, ölçeceğim, deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar anahtarımı son bir kez daha deneyeceğim. Ondan sonra yerine takacağım inşallah. Şu anda kapalı hali. Görüyor musunuz? Açıyorum. Ve anahtarım çalıştı arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Gayet güzel de çalışıyor. Bu kadar.
Şimdi arkadaşlar kabloları yerine bağlayıp hemen dağıttığım yerleri toplayacağım ve işlem bitmiş olacak inşallah. Arkadaşlar çakmaklık gözümün eksi ucunu ve artı ucunu taktım. Şimdi buradan akülere bağlantıyı yaptıktan sonra çakmaklık gözümü de deneyeceğim. Voltajı geliyor mu gelmiyor mu diye. Ondan sonra işlem tamamdır. Gerisi teferruat arkadaşlar. Sadece toplama işleri kalacak. Hepsi bu kadar. Arkadaşlar kabloları aküye bağladım. Şimdi dediğim gibi çakmaklık gözünü kontrol edeceğim. Voltaja bakacağım arkadaşlar. Şunu da şöyle alalım. Şurada dursun bakalım. Voltajımız normal geliyor mu? on bir voltlarda falan, biraz düşük aküler gerçi de. Olsun, önemli değil. Önemli olan çalışıp çalışmayacağıydı. Hemen ölçüyorum. Bakalım voltajımız kaç geliyor. Anahtarı açmamışım arkadaşlar. Anahtarı açmadan buraya elektrik gelmez. Şimdi anahtarı açtım. Evet, şimdi ölçüme devam ediyorum. Artı ucusu. Probumun artı ucunu değdirdim. Şimdi eksini değdiriyorum. Evet. Çakmaklık gözüm çalıştı arkadaşlar. on bir nokta altmış dokuz volta eriştik. Sabit olarak kaldı. Evet, bu işlem de bu kadardı arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bunun da arızasını tespit ettim. Bundan kalan gerisi teferruat arkadaşlar. Bunun da tamirini yaptım. Allah'ıma şükürler olsun. Şimdi arkadaşlar hemen e, aküleri koruma şöyle çevireyim. Şuradaki şu beyaz köpüğü aküleri kısa devre yapmaması için üstüne demirini bağlayacağım. Aküler sallanmasın diye. Şu görmüş olduğunuz demir arkadaşlar. Kendi orijinal demiri. Ben herhangi bir ilave yapmadım değerli dostlar. Onu da şurada yuvası var. Yuvasına geçirdikten sonra hemen inşallah bağlantısını gerçekleştireceğim vidasıyla. Evet, şu anda vidasını takmak üzereyim arkadaşlar. İşlemler böylece tamamlanmış olacak. Bundan sonraki videolarda tekrar beraber olacağız inşallah diyorum. Hemen şu şeyi kapatayım. Ölçü aletimi açık bırakmışım. Ölçü aletimi kapattım. Buradan da bunun civatasını sıkıyorum arkadaşlar. Şu şekilde.
Görebiliyor musunuz? Belki göremiyor olabilirsiniz. Ama görünüyormuş. Evet, bunu da sıktıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Yapacağımız bir işlem var. O da şu. Koltuğumuzu getirip yerine oturtmak. İnşallah bundan sonra herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Elektrikli bisikletimin efendim kamerası çalışacaktır inşallah. O kanaatteyim. O ümitle bağlantıyı yapıyorum arkadaşlar. Şurada kablo sıkışıyor. Kablomuz sıkışmasın. Evet. Şu şekilde. Bir de arkadaşlar şarj etmiyor. Niye şarj etmiyor? Onu tespit edemedim ama onu da bir ara sonra inşallah tekrar kontrol eder. Neden şarj etmediğini bulmaya çalışırım ama bulabilirim ama bulamam. Bunu da bilmiyorum tam olarak. Değerli dostlar. Hadi be. Neyse, buradan bir çıkan bir şeyimiz oldu. Bunu da şöyle şuradan takayım. Şurada kalsın. Evet. İşlem bu kadar arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi koltuğumun civatalarını taktıktan sonra işlem tamam. Değerli dostlarım, <clears throat> koltuğumun montajını yaptım. Hemen koltuğumun içerisine koyacağım takımları yerleştireceğim. Onun akabinde hemen arkadaşlar şu ön konsolu toplayacağım arkadaşlar. Onları topladıktan sonra da sizlerle beraber olacağım. Ondan sonra da videom bitmiş olacak inşallah. Evet arkadaşlar, şuraya dikkat edin. Şimdi elektrikli bisikletimin kamerasını açıyorum. Bakınız devreye girdi arkadaşlar. Bunun da böylece arızasını tespit edip tamiratını yapmış oldum arkadaşlar. Bakınız şöyle elimle arkasına sallayayım elimi. Görebiliyor musunuz? Evet. Bu işlem bu kadar. Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Bu işi de bitirdik elhamdülillah. İyi seyirler. Allah'a emanet olun. Hoşça ve de dostça kalın. Bu işin de üstesinden geldim. Allah sizlerin de yardımcısı olsun. Bizlerin de yardımcımız olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi seyirler.